Evet, Covid sekiz testinin beşinci sorusunu beraber çözeceğiz gençler. Şimdi bakın burada şu iki ikiyi kullanmam gerekiyor. Bu C açısı da doksan. Eğer ben B ile D'yi birleştirirsem arkadaşlar bir ikizkenar dik üçgen elde ederim. Tepesi doksan ise bu açılar kırk beşer derece olurlar. E bunun tamamı yüz otuz beşti. Buraya kaç derece kaldı gençler? doksan. doksan kırk beş daha çünkü ne yapacaktır? yüz otuz beş derece yapacaktır. Peki yukarıda kırk beş kırk beş doksan var dedik. iki iki ise burası iki kök iki olmak zorunda. O zaman ben aşağıdaki bu dik üçgende Pisagor bağıntısı kullanırsam x'i çok rahat bulabilirim. Hemen kullanalım. X kare eşittir iki kök ikinin karesi artı ikinin karesi diyeceğim. Yanların kareleri toplamı. X kare eşittir iki kök ikinin karesi, ikinin karesi dört, içerideki iki ile çarp sekiz. ikinin karesi buradan dört. O zaman x kare ne yaptı arkadaşlar? on iki. Yani x kök on ikidir. Bunda siz dört çarpı üç yazarsanız dört kök dışına iki çıkar. Cevabımız iki kök üç olur. Yani cevabımız Ceyhan'dır.